Tek kaptan, tek tek kaptan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile'de Livik haritasında ekibimle ben yargı dağıtmaya
Yargı dağıtmaya.
devam ederken bir videoda daha sizlerleyiz. Umarım sizlerin de eğleneceği, keyifle izleyeceği bir video olur. Şimdiden beni destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir kere de çatıya düşür. Bir kere, tek bir kere istiyorum. Çok güzel.
Abi çatı
Baga girmişim, o yüzden görmüyorum.
gelen olmadı ya.
Kimse mi gelmedi lan?
Bak işte bu benim.
Bilmiyorum, bakacağız ya, sıkıntı yok. Buradan da bin alır çıkarız olmaz.
Aha adam var.
Nerede? Geldim.
Emre abi gel M4 atayım sana.
Var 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 var.
Bak, oğlum,
Kardeş seri loot var. Aa, karşı taraf. Seri loot, seri çıkış. Bot mu onlar?
abi, ins-
Büyük bir ihtimal bot onlar.
Bot lan abi.
insan bir eyvallah der ya.
Neye lan?
Burada diyoruz adam var diyoruz. Sen nerede diyorum işte kaptan diyorum.
Duymadım ki kardeşim vallahi bak. Niye abi? Allah Allah. Kör oldum. Kolum yok.
Batu elimde bak ne var.
Onu bana verebilir misin lütfen?
Yalvar. <laughs>
Almıyor.
Ver gel gel.
Yalvar. Yalvar.
Kafayı
Abi de vereyim lan. <laughs> Ben de değil oğlum, bana niye geliyor? Hadi hadi seri loot, hadi çık hadi. Hadi bak bir kask iki yelekle çıkıyorum oğlum hadi ya. Batu Bey hala kar 98'de değil mi? Devam et.
Ben sürünce.
Devam et.
Ben sürünce.
Dur dur sis attım dur. Yere sis attım ya, onlara bir alayım. Ya oğlum devam edin ya. Üf, arabayı niye bana bırakırsınız anlamam ki ya baba. Yok, sürmeyin, bir tarafınız eksilir zaten ha.
Abi ben sürünce ölüyorsun.
Ya tamam sür.
Araba bot bırakma. Yan.
Nane yemedin mi sen şimdi?
Ya bak. At o bombayı.
Emre abi bir geri çekil.
At o bombayı. Çok güzel. Düştü o. Düştü o aynen. Düştü. Çok güzel.
Bir dakika bir dakika hemen döndüm.
Batu duvar kenarı geliyor adam.
O siktir hile.
Ya ne hilesi ya?
Hile gibi.
Adam duvar kenarı geliyor diyorum.
Vurdum abi, ben nasıl vurdum?
Sus sus.
1 ve 3 yiyoruz ya. Yemin ediyorum var ya. Kit var mı Mali? Mali kit var mı?
Al abi.
Bir bomba sallasana karşıya.
Geldi.
Abi iki baygın.
Canım bile yok oğlum. Bir dakika Mali. Şurada bir adamını kaldırıyor. Şuradan da bir iki kilimizi alıp tertemiz buradan da çıkalım. Bu elde Batu Bey'i alalım lobiye. Kardeşim. Orada sana info veriyorum. Adam diyorum. Adam duvar kenarından geliyor diyorum sana.
Sıktım abi de nasıl beni öldürdü anlamadım.
Orada senin o bak orada senin benim infoma göre senin bir tık daha hazır olman ve erken davranman gerekiyor senin.
Ay, kendi info vermedin ki. Adam baktım sen verdiğin çıkmış belki.
Abi abi.
Sakin, sakin, sakin atarız öyle. Sakin. Öyle pusmayacaksın. Pusarsan kaptan gelir pustuğun yeri de aklını alır. Yargı dağıtmaya
Yargı dağıtmaya. Yargı dağıtmaya.
hiç ummadığın an kaptan arkandan gelir yine vurur. Bu arada videoma bir yorum ve like atarak sen de destek olabilirsin. Şimdiden destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi güzel oldu bak. Daha yeni kill keser bunu alır ama.
Video kaydı açıyor mu abi?
Aynen.
Kameran açık mı?
Ne açık mı? Yayın açık değil, yok.
Kamera.
Kamera her şey açık oğlum. Kamera konuşuyorum işte. Arabayı alıp gelseydiniz iyi olur daha. Diyecektim. Mali onu düşündü bile. Ben düşünüyorum, o uyguluyor ya.
Bir dakika abi, bunun benzini yok. Ben şu canavar kamyonu alayım da.
Arabayı sen sür Mali de ben biraz böyle oynayayım. O.
Gel mi kardeşim, gel. Gel bak nasıl biniliyor biliyor musun? Arabanın yanına geliyorum, bin tuşu çıkıyor, ona tıkla.
Bas rush atmaya gidiyorsun.
Nereye abi?
Dur binemedim, dur. Bin tuşu çıkmıyor. Dur dur. Heh. Dur söyleyeceğim. Karşı tepe adamlar şura. Yok şura şura şura. Şura bak. Tepede adam.
Ne yaptın?
Oo! <laughs> Böyle bir 8x spreyi görülmedi.
Ben
<laughs> Oy.
Bile daha geldim amına.
Böyle bir 8x görülmedi. 8x spreyi. Böyle bir 8x spreyi görülmedi. Bunu dünyada yapabilen tek kişi o da tek kaptan <laughs> dermişim.
ne yaptım ya?
Ama var ya o spreyi ben bile attığıma şaşırdım. Gerçekten diyorum ben bile attığıma şaşırdım.
Abi
Batu izledin mi?
Yok.
görmemle bayılması bir oldu ha.
Adam bir bırakmıyor. Dört koşuyor
Yayınımıza kaldığımız yerden devam ederken bakalım bizi ne gibi zorluklar bekliyor. İçi yani zor bizim için bir şey değil ya. İmkansızı bile başarırız biz. Hiç sıkıntı yok.
Desene bizim göbek adımız.
Aynen öyle. Ne oldu orada? Çok ve şok.
Sıkıntı yok.
Ve adamı görüp bayıldığım bir oldu.
Yok ben
Bir de bakıyorum bravo 1 ve 3 atmış. Helal olsun kardeşim.
eyvallah abi. Burada biraz sizi yem olarak attım da.
Yok hiç sıkıntı yok kardeşim. Hiç sıkıntı yok. İşte benim ekibimdeki oyuncular kaliteli ve nerede ne yapmasını gerektiğini bilen oyuncular. Tabii bunu yüzümüze böyle direkt söylemese belki biraz daha güzel olabilirdi yani. Sizi biraz yem yaptım gibisinden. Yani bu dövüşte, kavgada düşmana bile söylenmeyecek kelimeler bunlar yani. Ne yapıyorsun sen Mali ya? Kendine biraz sahip çık. Info ver, info, info ver. Info ver, info, info, info ver, info.
Var o.
Sıkarken info verin mi?
Bu.
Sıkarken info verin mi? İnfosuz iş yapmayın.
Tamamdır abi.
Adamı gördüm. Taşta.
Info info derken info.
Taşta verdim. Sakin ol. Sal onu bana.
Saldım abi.
Oy.
Aklını alırım. Aklını alırım senin.
Oğlum bu Mehmet neyse.
Bebişim dediğim. Sen tanıştın mı benim MK ile? Selamun aleyküm. Efendim. Ses geliyor mu?
Watch out!
Info yok mu info?
Abi attı ya çocuk.
Ve win alarak çok güzel bir video çıkardık.
Helal.
Çok güzel bir oyun oldu.
Kaptan bitti demeden bitmez.
Aynen. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya yorum ve like yapmayı unutmayın. Eğer ki abone değilseniz de bir abone olmanızı rica ediyorum sizden. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Videonun açıklama kısmında Nimo TV canlı yayınımın linkini bulabilirsiniz. Her gün düzenli olarak Nimo TV'de canlı yayın yapıyorum. Sen de benimle oynamak istiyorsan gelip bize katılabilirsin, ailemize katılabilirsin ve hep beraber güzel bir aile olup oyun oynayabiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.